Mutfağımdan selam arkadaşlar. Bugün 3 renkli çok basit bir tatlı yapacağım. Hemen şöyle başlayayım. Kendi evde yaptığım mor erikten meyve suyum var. İlk katını onunla yapacağım. Şöyle 3 bardak meyve suyu kullanacağım. Siz eğer ki evde böyle hazır meyve suyunuz yoksa marketten aldığınız meyve suyuyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. 1 çay bardağı şeker, şöyle 3 kaşık aşırı tepeleme olmayacak şekilde nişasta kullanacağım. İlk katmanını pişireceğim. Sonrasında diğer katmanları pişireceğiz. Evet arkadaşlar, hiç pütür kalmayacak şekilde karıştıracağım. Sonrasında ocağımı yakacağım. Ocağımı yaktım arkadaşlar. Bu şekilde devamlı karıştırarak pişireceğim. Kaynamaya başladı. Benim tatlım şöyle 3-4 dakika daha kaynatacağım bu şekilde. Ocaktan alacağım, kabıma dökeceğim. Pişti böyle bu şekilde. Hemen ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra şöyle bir kek kalıbım var, ona dökeceğim. Hemen ıslatıyorum bu şekilde. Çalkalayıp suyunu dökeceğim. Suyla çalkaladım. Soğuk suyla hemen peltemi döküyorum. Üzerini düzleyip soğumaya bırakacağım. Bu arada sütlü tatlımı pişireceğim. Şimdi de muhallebisini yapacağım arkadaşlar. 3 bardak süt, 1 çay bardağı artı 1 yemek kaşığı şeker alıyorum. 3 yemek kaşığı nişasta. Bu şekilde ocağıma alacağım. Kaynayıncaya kadar karıştırarak pişireceğim. Benim tatlımın muhallebisi de pişti. Şöyle birkaç dakika kaynatıp alacağım ocaktan. Muhallebi de şöyle bir karıştırdım. İlk sıcağı çıktı. Soğuyan erik tatlımın üzerine döküyorum. Düzleyip onu da soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Üzerine de mandalina sıkıp onun suyuyla bir kat yapacağım. Ben mandalina sıktım. 3 su bardağı mandalina suyu koydum. Şöyle bir çay bardağı şeker ve 3 yemek kaşığı nişasta koyacağım. Meyve suyunun hangi meyve suyu olduğu hiç önemli değil. Vişne olabilir. Değişik istediğiniz meyve suyuyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu da pişirip kalıbıma dökeceğim. Tatlım da bu şekilde pişti. Ben yalnız mandalina rengi olmadığı için şöyle çok az, şu kadar zerdeçal attım, rengi sarı olsun diye. Ve ilk sıcağı çıktı. Muhallebim de biraz soğudu. Onun üzerine döküyorum hemen.
Zerdeçal eklerseniz dikkat edin arkadaşlar. Fazla kaçarsa tadı bozulur. Çok az şöyle çay kaşığının ucuyla dökün. O zaman bu rengi veriyor. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, benim tatlım hazır. Tatlım çok güzel olmuş. Harika bir şekilde çıktı. Hemen şöyle kesmek istiyorum. Renkleri harika oldu. Siz de istediğiniz renklerdeki meyvelerle hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 renkli tatlım hazır. Yapmak isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.